Sevgili kardeşlerim, bu bir yıl Halkların Demokratik Kongresi'nin kurulmasından bugüne kadar geçen bir yıl aslında halklarımızın, hareketimizin, kongremizin, Adalet ve Kalkınma Partisi diktatörlüğünün sürdürdüğü yok etme savaşına karşı direnmeyle geçti. Ve bu bir yılın sonunda Adalet ve Kalkınma Partisi teslim bayrağını çekti ama biz çekmeyeceğiz. Onları nihai yenilgiye kadar sürükleyeceğiz. Bu saldırı siyasetinin bütün unsurları çöktü. Tecrit siyaseti çökertilmek üzeredir. İmha siyaseti çökertilmiştir. Ve esir alma siyaseti, teslim alma siyaseti çökertilmiştir. 9000 tutsak cezaevine konmuş ama hareket ayakta. En önemli bileşenimiz Barış ve Demokrasi Partisi ayakta. Bizler ayaktayız, ayaktayız. İşte Tayyip Erdoğan tam işte böyle olur. Sevgili kardeşlerim, bugün cezaevlerinde süregiden açlık grevleri bu imha siyasetine karşı içeriden verilen cevaptır. Teslim alma siyasetine karşı içeriden verilen cevaptır. Hem akıl hem cesaret dolu bir cevaptır. Boğayı boynuzlarından yakalamıştır. Diz çökertmek üzeredir, çökertecektir. Bu mücadeleyi sürdürenler sayılardan ibaret değil. Onlar gerçek insanlar. Nice ölümlerden, nice işkencelerden geçtiler. Yıllardır, yıllardır, yıllardır bu cezaevlerinde yatıyorlar. Gittik, gördük, ziyaret ettik. Bir direniş anıtı gibiler. Selam olsun, selam olsun, selam olsun.